Altaş TV ana haberlerine iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Ama öncesinde vaka tablosunu hatırlayacağız. Türkiye'deki son tablo ve rakamları sizlerle paylaşacağız. Dün Türkiye'de gerçekleştirilen test sayısı 351.253. Vaka sayısı 18.762, vefat sayısı 176. Allah'tan rahmet diliyoruz vatandaşlarımıza. İyileşen sayısı ise 24.497, yani 24.497 olarak kayıtlara geçti. Şimdi koronavirüsle alakalı haberlerimiz olacak ama dün belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihi akşamlarından birini yaşadı. Döviz kuru manipülatif hareketlerle birlikte, spekülatif hareketlerle birlikte yukarı çekiliyordu. 18 liraya kadar gitti 1 dolar ve dün akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından yeni ekonomik modeli açıkladı. Hani diyorlar ya, Cumhurbaşkanı konuştukça dolar çıkıyor, dolar çıkıyor. Dün olması gereken oldu. Cumhurbaşkanı konuştu, dolar çakıldı.
Türkiye ne patinaj yapıyor ne geriliyor, tam tersine sürekli yeni ataklarla hedeflerine doğru ilerliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu.
Kurdaki dalgalanmanın yol açtığı belirsizlik ülkemizin gerçek görünümünü yansıtmıyor.
Erdoğan'ın gündeminde Türkiye'nin yeni ekonomi modeli vardı. Bizi yolumuzdan döndüremeyecekler dedi.
Her kim kur spekülasyonuyla, fahiş fiyat oyunuyla, faiz baskısıyla dünyadaki gelişmeleri ters yüz ederek ülkemizi artık geçerliliği kalmamış ekonomi modellerine yönlendirerek bizi yolumuzdan döndürebileceğini sanıyorsa yanılıyor. Bu yoldan dönüş yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni ekonomi modeli yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı olacak.
Yatırımlar artıyor. İstihdamımız artıyor. Sanayisiyle, tarımıyla, turizmiyle, hizmetler sektörüyle her alanda istihdamı güçlü şekilde destekliyoruz. Üretimimiz artıyor. Fabrikalarımız harıl harıl çalışıyor. İhracatımız artıyor.
Yeni ekonomi modelinde vatandaşların döviz hesabında da bir düzenleme yapılacak.
İnsanlarımızın bankadaki Türk lirası varlığının mevduat kazancı kur artışından yüksekse bu getiriyi elde edecek. Ama kur getirisi mevduat kazancının üstünde kalırsa aradaki fark doğrudan vatandaşımıza ödenecek. Ayrıca Türk lirası varlıklarının yeni bir döviz talebi oluşturmayacak şekilde değerlendirilmesini temin edecek araçları devreye alacağız. Dolayısıyla bundan sonra hiçbir vatandaşımızın kur daha yüksek olacak diye mevduatını Türk lirasından dövize geçirmesine ihtiyaç kalmayacak.
Yeni ekonomi modelini açıklayıp atılımın tam vaktidir diyen Erdoğan'ın konuşmasının ardından dolar adeta yere çakıldı.
Her alanda inşa ettiğimiz güçlü altyapıyla, geniş siyasi etki alanımızla, terörü yenerek sağladığımız güvenlik ortamıyla bu atılımın tam vaktidir.
Erdoğan'ın konuşması bitene kadar dolar 2 lira geriledi.
Kurdaki dalgalanmayı durdurarak nispi bir istikrarı sağlamak için serbest piyasa ekonomisi kuralları çerçevesinde yeni araçları devreye alıyoruz.
Basın açıklaması öncesi dolar rekor tazeleyerek 18 lirayı, euro ise 20 lirayı görmüştü. Erdoğan'ın açıklamasının hemen ardından dolar önce 14 liraya, euro ise 16 liraya kadar geriledi. Yeni güne ise dolar 12 Türk lirası seviyelerinde başladı. Gün içinde 11 liraya kadar gerileyen kurda hareketlilik gün içinde de devam etti.
Şimdi efendim altın ne oldu? Sabah kaçtı, akşam ne kadardı? Ekrana taşıyacağız. Şimdi vatandaşlarımız Facebook üzerindeki canlı yayınımızdan soruyor. Fındık neden düştü? Cevabını vereceğiz. Ama öncesinde şu yeni ekonomik model ne? Bir onu hemen sizlere aktaralım. Detaylarıyla birlikte arkadaşlarımız ekrana taşıdı. Kur korumalı TL vadeli mevduat düzenlemesi nasıl işleyecek? Gerçek kişilerin TL vadeli hesapları üzerinde işleyecek faiz ile hesap açılış ve vade bitim tarihindeki kur değişim oranı kıyaslanacak. Kur farkı hesaplamaları için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası her gün saat 11'de döviz alış kuru yayınlayacak. Devam edeceğiz. Şimdi aşağıda rakamlarla da sizlerle paylaşacağız. Vade sonunda kur değişiminin faiz oranı üzerinde kalması halinde fark hesaba TL olarak yansıtılacak. Hesap yüksek oran üzerinden nemalandırılacak. Hesaplar 3, 6, 9 ve 12 ay vadeler ile açılabilecek. Mevduat ürününe stopaj uygulanmayacak. Şimdi örnekle anlatalım. Mesela vade başlangıcınız 10.000 lirayla başladınız, girdiniz bu hesaba. 1 doların 10 Türk lirası olduğunu düşünelim. Kur korumalı mevduat hesabına paranızı attığınızda vade sonunda kazancınızın da 12.000 lira olduğunu düşündüğümüzde vadeniz bittiğinde mesela 6 aylık attınız. 6 aylık 10.000 liranız 6 ay sonra 12.000 lira oluyor. Tam da bu noktada dolar 13 Türk lirası olmuş ise eğer hesabınıza ekstradan 1000 lira da devlet tarafından yatırılıyor ve aradaki fark hesaba yansıtılması suretiyle 13.000 Türk lirası paranız oluyor. Tekrar anlatıyorum. 10.000 Türk lirası mevduat hesabına attınız. 3 aylık bir hesap. Dolar 10 liraydı. 1 dolar 10 Türk lirasıydı. 3 ay sonunda vade sonunda hesabınızın 12.000 lira olduğunu düşündüğümüzde o zaman vade bittiğinde doların rakamına bakılacak. Dolar 13 Türk lirası ise hesabınıza 1000 lira da devlet tarafından yansıtılacak ve 13.000 Türk liranız olacak. Bu şekilde de Dolar almayıp Türk lirasında yatırım yapmış olacaksınız. Tablo bu şekilde. Aslında çok basit bir tablo ve dün Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasının ardından sadece bir gecede 1 milyar dolar bozduruldu. Bugün de bu işlemler devam etti. Şimdi altında durum neydi? Altın da 1200 liraya kadar çıkmıştı. Yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla birlikte o da geri geldi. Sabah kaç liraydı? Akşam ne kadardı? İzliyoruz.
Oldukça hareketli. İnsanlar sabaha kadar uyumadı.
Küresel ekonomideki enflasyon sorunuyla mücadele etmeye çalışan merkez bankaları hamlelerini birer birer yaparken altın fiyatları da yüksek oranda gerilemeye başladı.
Dün saat 4-5 civarı gram fiyatı 1080 lirayı bulan altın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklama sonrasında büyük düşüşe geçti.
Aslında çok yüksek bir seviyede kapanan fakat gece Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla beraber fiyat hızla geri gelmeye başladı. Sabah açtığımızda 705-710 seviyeleriyle kepengi kaldırdık.
710 Türk Lirası civarında kepenk açan kuyumcular hükümetin almış olduğu kararların altın fiyatına direkt etki ettiğini söyledi.
Dün akşam hükümetin belirlediği birkaç politika bunda direkt etki etti. Tabii bunda şimdi bugün Merkez Bankası'nın ve Maliye Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar çok önemli olacak.
Peki sabah saatlerini yüksek oranda düşüşle karşılayan altının akşam saatlerindeki hareketliliği hangi yönde oldu?
Dün bu saatlerde gram fiyatı 1080 lirayı bulan altın şu anda 800 liraya kadar geriledi. Fakat sabahki fiyatına baktığımızda ise birazcık yükselişte.
Dün saat 4'te 1080 lirayken şu anda 800 lira. Sabahla kıyasladığımızda da 710 bantlarındaydı. Şu anda hafiften bir yükseliş trendi başladı. Şu anda 800 lira.
Altının gram fiyatının önümüzdeki günlerde de hareketli olması bekleniyor.
Evet, tablo bu şekilde. Yüzler güldü. Türk lirası değer kazandı. İnşallah bu spekülatörler, manipülatif harekette bulunanlar, devletimizi zarara uğratmaya çalışanlar bu şekilde yenilecektir. Ekonomik savaşı yine Türk milleti kazanacaktır diye temenni ediyoruz. Şimdi akıllara şu soru geliyor. Dolar düştü. Doların artışını bahane ederek yapılan artışlar vardı. Etiketler her gün değişiyordu. Zam üstüne zam, zam üstüne zam. Mesela dün akşam petrole zam gelmedi. Akaryakıta zam gelmedi. Durduruldu. Belki de indirim yapılacak bugünlerde ama hani marketlerde hep biz fahiş fiyattan dert yanıyorduk. Dolar arttığı için fiyat yükseldiğini ifade ediyorlardı. Henüz fiyatları düşürmediler. Nerede fiyat düştü? Üreticinin her zamanki gibi ilk mağdur olacağı konuda fındıkta fiyat düştü. Dolar üzerinden artan fiyatlar marketlerde yerini korurken maalesef fındıkta yerini korumadı. 36 Türk lirası, hatta zaman zaman tüccarlarda 40 liraya varan fındık fiyatı ekranda gördüğünüz üzere 28'e düştü.
40 lira seviyelerini zorlayan fındık fiyatı doların düşüşüyle birlikte depremi yaşadı. Son dönemde dolardaki yükselişle beraber hızlı bir şekilde yükselen fındık fiyatlarında büyük şok yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı ekonomik paket sonrasında doların 18 liradan 12,5 seviyelerine gerilemesiyle dün 35-36 liradan satılan fındık bugün 6 lira birden düştü. Altınordu'da 21 Aralık Salı günü 50 randıman kabuklu fındık 28 liradan işlem görmeye başladı. 6 liralık düşüş hem tüccarı hem de üreticileri şaşırttı.
Biliyorsunuz fındık fiyatı dolara endeksli bir ürün olduğu için doların yükselişiyle birlikte fındık fiyatları da hızlı bir şekilde yükselmeye başlamıştı. Doların hızlı düşüşüyle birlikte fındık fiyatları da şu anda yaklaşık 28 lira seviyelerine kadar gerilemiş durumda. Dolara bağımlı bir şekilde fındık fiyatı dalgalı bir şu anda seyir gösteriyor.
Randımanına göre değişen fındık fiyatları ilçelere göre de değişkenlik gösteriyor. Fındık üreticileri serbest piyasadaki düşüşün devam edip etmeyeceğini merak ediyor.
Efendim dün akşam bahsetmiştim. Fatsa ilçesinde sahte alkol münasebetiyle 4 kişi yoğun bakımda tedavi altına alınmıştı. Bir kişi dün hayatını kaybetmişti. Maalesef bir kişi daha kurtarılamadı yapılan müdahalelere rağmen ve Ordu'da Fatsa ilçesinde sahte alkol sebebiyle 2 kişi hayatını kaybetti. Diğer taraftan 6 kişi savcılık tarafından yapılan soruşturma, emniyet tarafından yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınmıştı. 5'i serbest bırakıldı. Biri ise emniyetteki işlemi devam ediyor. Ordu'da sahte alkol can alıyor. 2 kişi Fatsa ilçesinde sahte alkol münasebetiyle yaşamını yitirdi. Devam ediyoruz. Aslında birkaç gündür pastırma yazı dediğimiz o yaz vardı ama ekranda da gördüğünüz üzere o çok uzaklarda kalacak. Bugünden itibaren kıyı kesimlerde dahi hava sıcaklığı oldukça düştü. Şu an itibariyle termometreler 3 dereceyi gösteriyor. Meteoroloji yarın kıyı ilçelerle dahil olmak üzere Ordu genelinde kar bekliyor.
Sahil şeridine kar yağışı bekleyenler müjdeli haber geldi. Bir süredir Ordu'nun yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı Mesudiye, Gölköy, Gürgentepe, Akkuş ve Aybastı gibi ilçeleri beyaza bürümüştü. Yüksek kesimde yaşayanlar beyaz örtü karın tadını çıkarırken sahil şeridinde yaşayanlar karın kendilerine ne zaman geleceğini merak etmeye başlamıştı. Beklenen o haber geldi. Meteoroloji Ordu'nun sahil kesimlerinde kar yağışı görülebileceğini duyurdu. Karadeniz'in sahil kentlerini etkisi altına alacak olan kar yağışı çarşamba günü gece yarısından itibaren etkili olmaya başlayacak. Perşembe günü ise İyice düşecek olan hava sıcaklığı Ordu'nun sahil kenarındaki ilçelerine kar bırakacak. Tabii kar yağışının ne kadar etkili olacağı şimdilik bilinmiyor. Sahilde özlenen görüntüler oluşacak mı oluşmayacak mı bilinmez ama Boztepe sahile kar bekleyenlerin yine uğrak yeri olmaya aday. Altınordu şehir merkezinde etkili bir kar yağışı gerçekleşmese de Boztepe'ye yılın ilk karının bu kez yağması bekleniyor. Perşembe günden sonra ise Ordu'yu parçalı bulutlu bir hava bekliyor.
Barbaros Hayrettin gemisi Ordu'da gaz arıyor, Karadeniz'de gaz arıyor. Ünye, Altınordu ve Perşembe açıklarında gaz arama faaliyetlerini, sondaj yapma çalışmalarını, daha doğrusu sismik araştırma yapmaya devam ediyor.
Karadeniz'de heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Türkiye'nin petrol ve doğalgaz arama gemileri dört bir koldan Karadeniz'i tarıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir televizyon programında Ordu Ünye açıklarında Barbaros Hayrettin Paşa gemisinin doğalgaz araması yaptığını duyurmuştu. O günden bu yana özellikle Ordular açıklardan gelecek bir müjdeyi beklemeye başladı. Barbaros Hayrettin Paşa gemisinin GPS kayıtlarına bakıldığında aramaların şu anda Ordu Perşembe açıklarında devam ettiği görülüyor. Bu saha üzerinde doğalgaz ve petrol aramaya devam eden gemi belli bir hat üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Karadan yaklaşık 150 kilometre açıkta olan Barbaros Hayrettin Paşa gemisini şimdilik Ordu'dan görmek mümkün değil. Gemi muhtemel uluslararası sulara yakın bir noktada aramalarına devam ediyor. Karadeniz, Sakarya gaz sahasında bulunan doğalgazın ardından Ordular da bu şehrin açıklarında bulunacak bir gazı ya da petrolü dört gözle bekliyor.
Efendim inşallah Ordu'dan da Sayın Cumhurbaşkanımız bir müjde verir. Ordu açıklarından da bir müjde verir. Arkadaşlar fotoğrafı geri alma şansımız var mı? Biraz o konu hakkında yorum yapmak istiyorum. Önceden size söylemedim, kusura da bakmayın. Hakkınızı helal edin. Şöyle, şimdi Ordu'da neden araştırma yapılıyor? Onu da anlatayım. Daha önce Ordu ve şu an Türkiye'de gaz müjdesinin verildiği alanda aynı yöntemle doğalgaz arama çalışması yapılmıştı yıllar öncesinde. Ve doğal olarak o sistemde gaz bulunamamıştı. Fakat daha sonra şu an mevcutta milyarlarca metreküp gaz bulunan noktada farklı bir metotla araştırma yapıldı, başarıya ulaşıldı. Şimdi aynı şekilde farklı bir metotla Ordu açıklarında arama yapılıyor. İnşallah Türkiye'ye yeni müjdeler verilir diye temenni ediyoruz. Ve doğalgaz noktasında doğalgaz bulunması ki mevcut bulunan doğalgaz da 2023 yılı itibariyle Türkiye'de evlerde kullanılmaya başlayacak. Onu da söylemiş olalım. İnşallah Ordu'dan da Türkiye'nin doğalgaz rezervine katkı sağlarız diye temenni ediyoruz. Dualarımız bu yönde. Müjdeler, hayırlı haberler gelir Altınordu Ünye Perşembe açıklarından diye temenni ediyoruz. Devam edelim. Şimdi Ordu Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri tarafından 19 ilçede 150 fırında denetleme gerçekleştirildi. Ekmekler gramaj, hijyen ve Farklı noktalardaki kurallar çerçevesinde denetime alındı. Bu sayı maalesef oldukça fazla. 150 fırının 55'ine idari işlem uygulandı. Gramajı düşük çıkan ekmeklerse aşevinde kullanılmak üzere el konuldu. Hani tamam, fırıncı esnafı da artan maliyetlerden bahsediyor. Mümkün olduğunca onlarla zam ekliyorlar vesaire, zam taleplerinde bulunuyorlar ama 150 fırının denetlendiği bir noktada 55 fırının ceza alması da rakamın oldukça yüksek olması da biraz düşündürmekte. Devam ediyoruz. Şimdi Türkiye'de vaka sayıları, vaka oranları hızlı artan, en fazla artan iller arasındayız ama bir de başarımız var aslında koronavirüs salgınında. Ordu halen 12 yaş üzeri aşılamada Türkiye birincisi.
En az 2 doz aşı olmuş 18 yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalama %82,49 oldu. Aynı başarı oranı Ordu özelinde de devam ediyor. Ordu'da aşılama oranı hızla sürüyor. Sağlık çalışanlarının özverili çalışmaları ve Ordulu vatandaşların duyarlı yaklaşımıyla kentte aşılama oranları her geçen gün hızla artıyor. Türkiye'de Covid-19 aşılamasında Ordu %85,7 oranıyla en fazla aşılamanın olduğu il sıralamasında ilk sırada yer alıyor. Bir başarı da 12 yaş üstü aşılama oranı. Ordu'da 12 yaş üstü aşılama çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Şu anda 12 yaş üstü aşılama çalışmalarında Ordu'da %80'lik bir oran yakalandı. Yetkililer oranın oldukça yüksek olduğunu dile getirdi. Oranda aynı başarıyı devam ettirebilmek adına yetkililer vatandaşlara uyarıda bulundu. Pandemi henüz bitmiş değil, yeni varyantlar gündeme geliyor diyen yetkililer, maske, mesafe ve temizlik kurallarının da yanı sıra aşılamaya da dikkat çekti.
Ordu Büyükşehir Belediyesi 19 ilçeyi sıcak asfalt konforuyla buluşturmaya devam ediyor. Bu kapsamda Korgan ilçesinde sanayi sitesinde sıcak asfalt çalışması yapıldı. Sanayi esnafı yapılan çalışmalar münasebetiyle Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekiplerince sürdürülen çalışmalarla yılların sorunları bir bir çözüme kavuşuyor. Korgan ilçe merkezinde birçok noktada sıcak asfalt çalışması yapan Büyükşehir Belediyesi, ilçede faaliyete geçen Korgan Sanayi Sitesi'nin önce yolunu, sonrasında ise merkezini sıcak asfalt konforuyla buluşturdu. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, sanayi sitesine ulaşım sağlayan güzergahı daha önce sıcak asfaltla buluşturmuştuk. Sanayi esnafımızın bizlerden sanayinin içerisinin de asfaltlanması yönünde bir talebi oldu. Bizler de çalışmaları başlatarak 3 bloktan oluşan sanayi sitemizi sıcak asfaltla buluşturduk dedi. Toz ve çamurdan kurtulan sanayi sitesi esnafı Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Hizmet büyük.
Yani bu çalışmayla olan şeyler. Boş konuşmaya gerek yok. Bir emek varsa bunu yok demeye de gerek yok. Yani dostlar burada güzel şeyler yaptılar.
Ve emeği geçen arkadaşlara, herkese teşekkür ediyoruz. Çünkü bu bizim bir kazancımız. Bu bizim organımızın kazancı.
Hilmi Güler Başkanımıza, Tuncay Kiraz Başkanımıza, Abdülkadir Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Zaman zaman biz de ekranlara taşıyoruz. Merkezi yerlerde dahi vatandaşlar domuzlarla karşı karşıya gelmekte. Hatta son bir hanımefendi çocuğuyla birlikte domuzlarla karşı karşıya gelmişti. Tam da bu noktada Ordulu avcılar uyarıyor.
Havalar soğuyup kar yağdıkça domuzlar yerleşim merkezlerinde daha çok görülmeye başlandı. Pandemi nedeniyle popülasyonu son dönemde artan domuzlar insanlar için tehdit oluşturmaya başladı. Domuzlarla ilgili yaşanan son tehlike Ordu'nun Ortaköy mahallesinde kameralara yansımıştı. Bir anne ve çocuğu domuz saldırısından son anda kurtulmuştu. Peki Ordu'da domuz sayısı daha da mı arttı? Domuzları önümüzdeki günlerde yerleşim alanlarının yakınlarında daha mı çok göreceğiz? Bu soruları 52 Avcılar Derneği Başkanı Serhat Çelebioğlu yanıtladı.
Evet, geçen yıl pandemiden dolayı hakikaten avcılık etkilendi. Yani devletin koyduğu bir yasak vardı. Sokağa çıkma yasağından dolayı avcılık yapılamadı. Doğal olarak domuz da aşırı derecede üreyen bir hayvan. İmkanı da oldu, fırsatı da oldu. Üstünde bir baskı da yok. Dolayısıyla üreme sayısı arttı.
Ordu'da domuz popülasyonunun daha da arttığını ifade eden Çelebioğlu, kar yağışının artmasıyla birlikte insanların domuzlarla daha çok karşılaşacağını söyledi.
Biz hayvanların yaşam alanlarına girmeye başladıkça da hayvanlar biraz daha saldırgan, biraz daha içimize girmiş durumda. Televizyonlarda izledik bunu, gördünüz bir anneyle evlada gidişi. Bunun gibi aslında birçok şey var kayıt altına alınamayan. Hep söylüyoruz, tamam muhtemel dikkatli olunacak, muhtemel bu iş için köylü biraz daha dikkatli olsun, temkinli olsun diyoruz ama temkin sorunu çözmüyor.
Çelebioğlu bu anlamda yoğun domuz popülasyonu altında olan mahalle sakinlerinin avcı derneklerine ve Doğa Koruma Milli Parklar Ordu Şube Müdürlüğü'ne av organizasyonu için başvurmalarını istedi.
Eğer köylerde böyle bir sıkıntılı durum var ise aşırı derecede domuz popülasyonuna maruz kaldık diyen köylümüz avcı derneklerinden, Doğa Koruma Milli Parklardan yardım istesin. Onlar orada mutlaka bir domuz avı düzenleyecek. O domuz avı düzenlenirken de kendi kuralları dahilinde düzenlenecek, etrafta insan olmayacak, hayvanla ilgili mücadele devam edecek. Mutlaka mutlaka bu noktada avcı dernekleri ve Doğa Koruma Milli Parklar Ordu Şube Müdürlüğü ile muhtarlar aracılığıyla irtibata geçilsin, sorun mutlaka çözülecek.
Ordu'da yine kültür ve sanat bakımından dopdolu bir ayı yaşıyoruz. Birkaç gün sonra da geride bırakacağız. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan kültür ve sanat takvimi kapsamında neredeyse iki akşamda bir Ordu'da kültürel etkinlik gerçekleştiriliyor. Bu kapsamda son olarak Yaban Çilekleri filmi izleyiciyle buluşturuldu.
Jag drömde att jag under min morgonpromenad.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Kültür, Turizm ve Sanat Dairesi Başkanlığı tarafından hazırlanan Aralık ayı etkinlikleri dolu dizgin devam ediyor. Belediyenin kültür sanat etkinlikleri Aralık ayı programı kapsamında dünya sinemasından dram filmi Yaban Çiçekleri Ordularla buluştu. Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nda gösterime sunulan filmde sinema severlere patlamış mısır ve gazoz da ikram edildi. Dram türündeki Yaban Çiçekleri filmi kazandığı onur ödülünü almak üzere yolculuğa çıkan Profesör İshak Borg'un seyahati boyunca geçmişiyle yüzleşmek, yaşam boyu sürdürdüğü bazı hataları idrak etmek ve yaklaşan ölümünü kabullenmek durumunda kalmasını konu ediyor.
Att jag under min morgonpromenad hade förirrat mig till.
Tokat Ordu sınırına götüreceğiz. Hani bültenin başına söyledik ya, yarından itibaren kar geliyor. Hatta kıyı kesimlerde bulunan ilçelerimizde daha etkili olacak. Tam da beyaz bir örtüyle devam edeceğiz. Ekmeğin karın altında olduğunu gösteren görüntüleri ekranlara taşıyacağız.
Tokat'ın Reşadiye ilçesi ile Ordu'nun Mesudiye ilçesi sınırında kalan yaylalar kar yağışıyla birlikte beyaza büründü. Tokat-Ordu sınırında karla kaplı alanda yayılan koyunlar ilginç görüntüler oluşturdu. Çobanlar tarafından karla kaplı alanda koyunlar yayılıma çıkarıldı. Koyunların yaklaşık 5-10 santimetre kalınlığındaki kara başını sokarak ot kökü, çam pürü yemesi görenlere ekmek karın altında dedirtti. Yem ararken başı karla kaplanan koyunlar görenleri şaşırttı. Koyunların beyaz örtüyle kaplı yayladaki görüntüleri sosyal medyada ilgi gördü.
Günün fotoğrafı ile sizlere veda edeceğiz. Fotoğraf sanatçısı İlhan Türkmen'in objektifinden güzel bir Ordu sahilini ve Ordu iskelesini ekranlara taşıyarak sizlere veda ediyoruz. Efendim, bu akşam saat 20'de Ordu Yönetenler programı var. Funda Altay Şimşit'in konuğu Gölköy Belediye Başkanı Fikri Uludağ olacak. Gölköy'e dair ne varsa bu programda konuşulacak saat 20'de. Kaçırmayın diyelim. Yarın akşam ana haberde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.